Yeraltı milyonların ağzına yuva yapmaya geliyor. Sezonun en iddialı dizisi olan Yeraltı'na dair güncel bilgiler getirdim. Hepinizin şok olacağı bilgi ve analizler bu videoda olacak. Sılaman kardeşinizin bu videosunu dikkatlice ve sonuna kadar izliyorsunuz. Bu arada Yeraltı'nı izleyecek olanlar bu videoyu beğensin, sayımızı görelim. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle dizimize it oğlu itler geliyor. Bu arada bu lafı hakaret olarak saymayın. Kurtlar Vadisi'ni izleyen izleyiciler bu dediğim repliği hatırlar. Seni yapandan daha iyi yapmışsın lanet. Her neyse dostlar, Kurtlar Vadisi'nin sevilen ikisi yıllar sonra aynı ekip tarafından tekrardan ekranlara sunulacak. Ordinarius Profesör Doçent Abuzer, Kömürcü ve İterdal dizimize katıldılar. Yeraltında hangi rolde oynayacakları şimdilik bilinmiyor ama çok sürpriz iki karakteri canlandıracaklar. Bu arada karakter adları ve senaryoları belli olmadı ama şöyle bir detay var. Bizim resmi Instagram hesabında şöyle bir gönderi paylaşıldı. İkisinin fotoğrafının altına baba oğul yıllar sonra yan yana yazıldı. Yani anlayacağınız Kurtlar Vadisi'ye baba oğlu canlandıran bu ikili Yeraltı dizimizde de baba oğlu canlandıracaklar. Dizide düşman karakterde oynayacaklar. Muhtemelen narko mafyanın bir ayağı da bunlar olacak ve uyuşturucu üretecekler. Dostlar, dizide narko, mafya ve İstanbul karteli konularının işleneceğini daha öncesinde paylaşmıştım. Dizide gerçek hayattaki İstanbul'un karanlık yeraltı çetelerini gösterecekler. O karanlık yeraltı işleyişini kurgusal bir dille izleyeceksiniz. Dizi başlangıcında şöyle bir yazı yazacak. Gerçek kişi ve kurumlarla ilgisi yoktur. Ama o laf nasıl Kurtlar Vadisi için geçerli değil de ise Yeraltı dizisi için de geçerli değildir. Gerçek hayattaki İstanbul'u kurgusal karakterlerle izleyeceksiniz. Zaten bu ekibin sevilmesinin nedeni de budur. Gerçek hayatta yaşanan olayları dizide işliyorlar. Bu gerçekliği öylesine güzel ve kaliteli anlatıyorlar ki, hiçbir iş başlarına gelmiyor. Gerçekten ortada çok güçlü bir ekip var. O bakıma da güzel bir iş olacağını bilin. Burada onlarla beraber diziye Hamburglu adında bir karakter dahil oldu. Dizinin stok bölümleri çekildi. Dizinin 3. bölümünü izlediğinizde Hamburglu diye yeni bir karakter izleyeceksiniz. O karakteri Murat Danıcı canlandıracak. Hudutsuz Sevda izleyicileri Hamburglu'yu bilirler. Hamburglu dizimizde Hudutsuz Sevda'da olduğu gibi düşman karakterini de oynayacak. Hamburglu'nun bir ailesi olacak. Ona daha sonra geleceğim. Anlaşılan bu Hamburglu Türk olmayacak, derin bir hikayesi olacak. Yabancıların İstanbul temsilcisi olacak, narkomafyanın bir ayağı da Hamburglu olacak. Muhtemelen az önce paylaştığım baba dostu olacak. Daha doğrusu aynı tarafta olacaklar. Bu arada adamın oyunculuğu güzeldir. Hudutsuz Sevda'da düşman olarak dizide hoş göründüğü için aynı ekip aynı adamı yer altında da oynattı. Amaçları Hudutsuz'da Russo'yu seven izleyici kitlesini yakalamaktı. E bakalım amaçlarına ulaşacaklar mı? Bir de Russo az oynadı. İzleyici evet beğendi ama işte kısa sürdüğü için tadı damakta kaldı. Hani öyle derler ya.
Bu arada aynı ekip Kurtlar Vadisi ile Hudutsuz'la beraber Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmas'ı da yaptı. Şimdi az önce saydığım oyunculardan ikisi Kurtlar Vadisi'ye oynadı. Biri aynı zamanda Eşkıya'da da oynadı. Bir diğeri de Hudutsuz'da oynadı. Bu defa Eşkıya bir oyuncu söyleyeceğim. Eşkıya Emine ablası Yeraltı dizisine dahil oldu. Aynı ekip bu dizide Emine ablayı oynatacak. Eşkıya'daki adı Emine'ydi ama Yeraltı'ndaki adı bilinmiyor. Öğrendiğimde yeni videoda paylaşacağım. Abone olup takipte kalın. Şaka maka kadının oyunculuğunu çok beğenirim ama bir şey beni şaşırtmadı değil. Genelde bu kadın dost tarafında oynardı. Ekip bu defa tam tersi yapıp kadını düşman yaptı. Hamburglu'nun ablası rolünde ise düşmandır. Açık ve net. Ama dediğim gibi şunu iyi biliyorum. Oyunculuğu çok güzeldir. O bakıma da diziye katkısının çok olacağını düşünüyorum. Bu arada dizinin yayın günü çarşambaya alındı. Peki yayını neden çarşamba oldu dostlar? Yayını zaten belli değildi. Hani gelip de dizi ekibi korktu. Uzak şehirle yarışmamak için çarşambaya alındı gibi şeyler yazmayın dostlar. Yayın günü ilk günden belli değildi. Ekip resmi bilgiyi paylaşmamıştı. Sadece gazeteciler üzerinden dedikodu yayıyorlardı. Duruma göre bakıp diziyi çarşambaya aldılar. Bu arada çok da iyi oldu. Pazartesi almaları bizim uzak şehir analizlerinden dolayı kötü olurdu. Çarşambaya vermeleri bizim videolar açısından iyi oldu. Artık pazartesi uzak şehirden devam. Salı abi çarşamba değer altı. Benim için iyi ama herkes için nasıldır bilmiyorum. Onu da artık yorumlarda öğreneceğiz. Evet, gelelim ekip neden Kurtlar Vadisi ve ED oyuncularını getiriyor. Dostlar, bu adamların dizilerini izleyenler bilirler. Yeni bir dizi yaptılar mı? Direkt eski dizilerinde oynayan oyuncularla görüşme yapıyorlar. Zamanda Edo'yu çekerlerken Kurtlar Vadisi'den birçok oyuncu getirdiler ve Hudutsuz Sevda'yı yaparlarken Edo'dan bir sürü oyuncu getirdiler ve şimdi Yeraltı'nı yapıyorlar. Her üç diziden de oyuncu getiriyorlar. Anlayacağınız ekip eski oyuncularını seviyor. Tabii kötü oyuncuları değil. Bir dizide tekrar tekrar aynı oyuncuları görürseniz bilin ki oyuncular güzel oyunculardır ve izleyici tarafından sevilen oyunculardır. Bu ekip kaliteli oyuncularla ileride tekrardan anlaşıp yeni dizilerini oynatabiliyorlar. Burada kaliteli olanlarla tekrar çalıştıkları doğrudur ama sadece ona bakmıyorlar. Oyuncularla anlaşıp anlaşmamalarına da bakıyorlar. Anlayacağınız bu oyuncuların hepsiyle kamera arkasında iyi anlaşıyorlar. Ekibin her bir oyuncusu röportaj yaptığında ekibin uyum içinde olduğunu söylüyor. Bu detaylar tüm dediklerimi doğrular niteliktedir. Bu arada Burak Çelik haberleri dolaşıyor. Burak Çelik Hudutsuz Sevda'da da oynamıştı. Kendisi düşman roldeydi ve hiçbir zaman dostu olmamıştı. Bugünlerde ufak tefek dedikodular çıktı. Bu adamlar Burak Çelik Hudutsuz Sevda'dan ayrıldıktan sonra bir yazı paylaşmışlardı.